Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim. İlk olarak Windows 8'lerde burada yüzde appdata yüzde yazarak giriyoruz ama Windows 8'lerde, benimki Windows 8, çalıştıra tıklıyoruz sağ tıklayıp yüzde appdata yüzde yazıyoruz buraya. Yüzde app data yüzde nokta Minecraft'a giriyoruz. Buradan Google'a girip forge.com işte Forge'a giriyoruz. Minecraft Forge Downloads. Buradan indirip kuruyorsunuz. Bakın burada sürümleri var. Şuradan install diyorsunuz. Kuruyor kendiliğinden sonradan. Arkadaşlar sonra ne yapacaksınız? Burada böyle bir klasör oluşacak. Ben bilgisayarı yeni sıfırladığım için mod diye bir klasör oluşacak. Hemen ben de aslında oluşturayım. Bakın böyle bir klasör oluşacak. Bunun içine mod indireceksiniz. Ve bazı sitelerden bir sürü mod yapan site var. Onlardan indirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar açacaksınız. Minecraft'ın o sürümüyle gireceksiniz. Bakın. Minecraft'ın mesela burada çıkacak. Forge çıkacak. Mesela arkadaşlar burada Forge çıkacak. Bende Optifine var. Orada Forge çıkınca gireceksiniz onunla. Modunuz açılacak. Bugünden bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.